Günaydınlar efendim. Yeni bir günde yine sizlerle birlikteyiz. Merhaba Hayat'ın mutfağında, aslında evimin mutfağında çok güzel bir yemek tarifi vereceğim. Yemek dedim çünkü ana yemek, giriş, doyurucu, tek başına yanına hiçbir şey ilave etmeden yapabileceğiniz nefis bir tarif bu. Çok seviyorum, sıkça yapıyorum. Evde et varsa birazcık kavrulmuş et, kavrulmuş etle yapıyorum. Yoksa dolabımda birazcık tavuk varsa tavukla yapıyorum. E, tavuk da yoksa sadece başlı başına havuç bile bu yemeği lezzetlendirmeye yetiyor. Aslında bu bir yemeğin ötesinde e, etle pilav karışımı, biraz lahanayla e, sebze karışımı nefis bir yemek. Böyle böyle konuşup anlatma, yemeğe yap diyorsunuz, duyuyorum buradan. Hemen yemeğe geçiyorum. Şimdi tavuğum var ve tabii ki kuru soğanım var. Tenceremin içine birazcık zeytinyağı koyuyorum ve soğanlarımı koydum. Soğanla tavuğu güzelce kavuracağım önce. Hemen ocağımın altını açayım ki soğanlarım pembeleşsin. Böyle tek çeşit yemek seviyorum. Ee, hem defalarca o yemeğe getir, bu yemeğe götür olmuyor. Acelem varsa, dışarıdaysa muhakkak bu tip bir yemek tercih ediyorum. Yanında bir hoşaf komposto, yanında bir bardak ayranla beraber şahane bir yemek oluyor. E, ufacık da evde birazcık meyveniz varsa aslında o günün menüsünü tamamlamış oluyorsunuz. Yani bir akşam yemeğini hem lezzetli hem görseli güzel hem doyurucu hale getirmiş oluyorsunuz. Şimdi soğanlarımın üstüne tavuklarımı ilave ediyorum. Kuşbaşı doğranmış göğüs eti de olur ama kemiksiz tavuk kalçayla çok daha lezzetli oluyor. Çok daha güzel oluyor. Onun için ben e, tavuk dediğinizde aklıma tabii ki but kısmı geliyor. Marketlerde de bu kemiksiz satılan butlar var ya, onlarla bu yemek harika oluyor. Hemen tuz karabiberle lezzetlendiriyorum ki karabiberi ve tuzu içine çeksin. Tavuk daha lezzetli bir hal alsın. Gördüğünüz gibi tavuklarım çok güzel kavruldu. Tuz ve karabiberle lezzetlendi. Yemeğin birinci aşaması bu. Başlı başına yemek aslında. Bunu böyle bir dürümün arasına sarın, birazcık kırmızı pul biber serpin üstüne. Biraz baharatlandırın, şahane bir yemek. Ama biz daha bereketli bir yemek yapmak istiyoruz. Daha böyle afilli süslü bir yemek yapmak istiyoruz. Yemek için afilli demek doğru mu ama mesela ben şık da dediğimde çok beğenmiyorlar. Ama şık, görseli güzel yemek demek de bence hata değil. Şimdi ne gerekiyor bunun için? Yağlı kağıda ihtiyacım var. Tenceremin dibine biraz yağlı kağıt koyuyorum.
Lahanalarım var. Ee, içlerine güzelce sarma yapmıştık. Bu dışarıdaki büyük yaprakları ziyan olmasın diye onları da şöyle parça parça koyuyorum. Şimdi bir baş kadar sarımsağım var. Bu sarımsağımı şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ama kabuklarını soymuyorum. Bunu tenceremin ortasına yerleştirdim. Şimdi tenceremin ortasına şunu yıkadım sarımsağımı önceden. O arkasındaki tüylü tüylü kısmı da aldım. Sarımsağımı şöyle tenceremin ortasına koydum. Şimdi tavuğumun altını kapatmıştım ya. Bunu lezzetli hale getirmek istiyorum. Pirinç ilave edeceğim. Tekrar açıyorum. Biraz tereyağına ihtiyacım var. Tereyağımı koyuyorum. Yani tereyağı koyunca pilav başka lezzetli oluyor. Şimdi tavuğu anlatırken birdenbire pilava nereden geçtin derseniz eğer, bu yemeğin içinde pirinç de var. Güzel bir pilav aslında. Ben basmati pirinci kullanıyorum ama normal pirinçle de gayet lezzetli oluyor. Tavuğumun üstüne pirincimi de ilave ettim. Onu da şöyle bir döndüreceğim. Yani hafif kavurma gibi düşünün. Kavrulmuş, e, hafif şeffaflaşmış hale getireceğim. Dolmalık üzümüm var. Siyah minik üzümler. Bu, bu tatlıyla soğanın, tavuğun lezzetini bütünleyecek böyle iç pilav gibi bir lezzet versin istediğim için biraz da üzüm ilave ediyorum içine. Tatlılık dedim ya, aslında buna en tatlı hale verebilecek olan şey havuçlar. Soğan, tavuk, pirinç, tuz, karabiber ve dolmalık üzümlerle beraber çok güzel havuçlarım var. Havuçlarımı çok azıcık önden haşlamıştım. Çok değil, azıcık. Şimdi su ilave edeceğim. Ne kadar su ilave ediyorum? Bir bardak pirincim vardı. Bir bardak kadar su ilave ediyorum. Niye az su ilave ediyorsunuz derseniz hemen söyleyeyim. Havucun kendi suyu var, tavuğun kendi suyu ve yağı var. Kavurduk ama yine içinde suyu kaldı. Lapa hale getirmesin pilavımızı. Zaten ucundan bakarız. E bir de lahana var. E, lahananın da kendi suyu var. Kenarından bakarız. Az pişmişse biraz daha ilave ederiz. Biz şöyle bir bardak kadar su gezdirelim üstüne. Pilavımızın kapağını kapattık. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Altını biraz sonra birazcık kısacağım. Kısık ateşte yaklaşık yirmi dakika kadar pişecek. Sonra biraz ılınmaya bırakacağız. Sonra da ters çevireceğiz tabağa.
Şimdi bunun en zoru bu döküm tencereleri çevirmek biraz problemli. Ama ben deneyeceğim. İnşallah başarabilirim. Vallahi çevirdim. Biraz dibi tutu, tuttu. Wow, çok güzel. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tavuğu içinde, havucu içinde, pirinci içinde, kuş üzümü içinde, tuz ve karabiberle lezzetlendirdiğimiz pasta gibi lahanalarla etrafını sardığımız şahane bir aslında ana yemek. Bunun lezzetsiz olma imkanı yok efendim. Bereketi içinde olsun diyelim, bolluk olsun diyelim, sevgi olsun diyelim. Hepimizin güzel sofralarda buluşacağı günler olsun her zaman diyelim. E, ve stüdyoya sözü bırakalım. Merhaba Hayat bugün yine mutfağında güzel bir yemek tarifi verdi sizin için. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.